Değerli izleyenlerim, bugün size erken seçim beklentisinin nasıl oluştuğunu anlatmaya çalışacağım. Geçenlerde ağustos ayı enflasyonu açıklandı. Açıklanan enflasyon rakamları ne kadar ciddiye alırsınız o başka bir konu ama açıklanan rakamı baz aldığımızda Mehmet Şimşek'in başarılı olduğunu söylemek pek mümkün değil. Bana göre en azından. Neden mi? Çünkü Sayın Şimşek görevi devraldığında enflasyon %39 olarak açıklanmıştı. Oysa şimdi ağustos ayı yıllık enflasyonu %52 olarak açıklandı. Yani pahalılık milletin tahammül sınırlarının çok ötesine geçti. Sadece geçmekle kalmadı, aynı zamanda geçmeye de devam ediyor. Düşünsenize, bakan olarak atandığı tarihte benzin 20 lira civarındaydı. Bugün tam iki katını geçmiş durumda, aşağı yukarı 44 lira oldu. Mesela dolar 20 lira bandındaydı, hatırlayın. Bugün ise 35 liraya dayandı. Peki bu durumda bir başarıdan söz etmek mümkün mü? Elbette değil bana göre. Bir hükümet bu şartlarda erken seçim ister mi diye sorarsak söz gelimi, ya da böyle bir geçim sıkıntısı, bu denli sıkıntısını, bu denli çekilmez hale getiren ekonomik politikalarını bir hükümet niye uygular ki? Mesela bu soruyu sorduk diyelim. Şimdi bakın, ben ekonomist değilim. Yani şu sıra herkes ekonomist oldu bu ülkede ama bir hükümet seçime nasıl hazırlanır bunu çok az çok iyi bilirim. Mehmet Şimşek bana göre kendisine verilen görevi başarı ile yerine getiren çok başarılı bir bakan. Çünkü Tayyip iktidarının devamını sağlayabilmek için ve milleti yeniden bir kez daha kandırabilmek, hadi kandırabilmek demeyelim de ikna edebilmek, aklını çelebilmek için diyelim, gerekli olan zemini oluşturma konusunda çok başarılı. Ancak bu zemini oluştururken biraz daha zamana ihtiyacı var. Bir taraftan siyasette normalleşme kavramını ortaya atan ve mahcup bir muhalefet söylemi geliştiren Özgür Özel var. Ki o Özgür Özel son seçimin birinci partisi olmasına rağmen erken seçim istemeyerek AK Parti'ye zaman kazandırma görevini fevkalade iyi yerine getiriyor. Diğer taraftan bu kazanılan zaman içinde Mehmet Şimşek Merkez Bankası'nın rezervlerini artırarak yabancı fonların Türkiye'ye gelmesi için onların iştahlanmalarını sağlayıcı tedbirleri süratle alabiliyor.
Sayın Şimşek göreve geldiğinde Merkez Bankası rezervleri eksilerdeydi. Yani kasa tam takırdı. Bugün 40 milyar dolara ulaştığı söyleniyor. Ne karşılığında ulaştı peki? Milleti pahalılıktan inim inim inletme karşılığında. Peki bunun devamı var mı? Bir diğer soru. Elbette var. Henüz kurtulamadık. Sayın Şimşek daha yolun henüz başında. Biraz daha zamana ihtiyacı var çünkü. Çünkü yabancı fonların yeterince iştahlanması için ülkeye yatırılan paraların faizleriyle geri ödenilmesi konusunda emin olmaları gerekiyor. İşte tam bu noktada Sayın Şimşek görevini başarıyla yerine getiriyor diyebiliriz. Ve mümkün olan en süratli şekilde Merkez Bankası'nın kasalarını dolduruyor. Efendim tekrardan ülkeye borçlanabilme kabiliyeti kazandırıyor belki ama peki bunun sonucu ne olacak? Onu hiç düşünen yok. Peki ne zaman yabancı fonların iştahı kabarır? Bu konuda uzmanlar kasada 100 milyar birikmesi gerekir ya da 150 milyar birikmesi, 150 milyar dolar birikmesi gerekir diye söyleyenler var. Eğer bu birikim olursa yeterince iştahlanırlar diye söylüyorlar. Peki Mehmet Şimşek hedeflenen miktarda parayla kasayı dolduracak olsa nasıl olacak bu iş? Tabii ki milletin ümüğünü sıkarak olacak. Eskiden bu tür tedbirler siyaset jargonunda kemer sıkmak diye adlandırılırdı. Ama artık bu aşamada bu kemer sıkma konusu ümük sıkma noktasına geldi. Bu arada ahlak sükût edecekmiş, intiharlar artacakmış, adaletsizlik kol gezecekmiş, kim kimi ezerse gibi bir düzen oluşacakmış, kimin umurunda? Peki diyelim ki kasa yeterince dolduğunda ne olacak? Şu olacak. Ülkeye sıcak para girmeye başlayacak. Ortaya suni bir bolluk ve ferahlama çıkacak. Sonucunda vatandaşın alım gücü bir nebze artacak. Ardından ne olacak? Tayyip Erdoğan çıkacak ve diyecek ki hamdolsun bu kadar sıkıntı çektik ama artık ülkemiz düzlüğe çıktı. Tekrar istikrar nutukları atmaya başlayacak ve iktidarını devam ettirmenin yollarını arayacak. Tam bu aşamaya gelmeden hemen önce, biraz önce Sayın Özgür Özel'e de yani sarı muhalefete şimdiki gibi cılız, amalı fakatlı değil, üst perdeden erken seçim nutukları attırılacak. Tayyip Bey de çıkacak, hodri meydan diyecek. Senaryo bu, tezgah bu. Vatandaş bu orta oyununu yeterince seyretti. Bir kez daha bu oyunu seyretmek için bilet alır mı? Hiç sanmam.
Buradan Sayın Özel'e seslenmek istiyorum. Sayın Özel, perde gerisinde AKP ile, perde önünde ise DEM Parti ile flört etmeniz elbette sizin bileceğiniz bir iş. Ama bir araştırmacı olarak şunu söyleyebilirim size. Kazanacağınız eğer bir oysa kaybedeceğiniz oyun iki olma olasılığı çok daha fazla. Bu benim kamuoyu araştırmacısı olarak öngörüm. Nasıl olsa CHP'ye oy veren Atatürkçü seçmenler, ki o seçmenler, o seçmen grubu CHP'ye oy veren seçmenlerin yaklaşık %65'ine yakın bir kesimini oluşturuyor. Önünde sonunda kendilerinin sesi olabilecek bir başka parti bulurlar. Fakat üzücü olan, adını normalleşme koyarak masumlaştırdığınız bu politika yüzünden korkarım ki AK Parti'nin kızgın seçmenleri ve başka bir parti arayışında olanları, Tayyip iktidarına son verecek olan seçmen kitlesi yani, yeniden ve kendi ellerinizle AK Parti'nin kollarına atarsınız. Değerli izleyenlerim, bu haftalık bu kadar. Haftaya bir başka konu ile karşınıza gelme umudunu taşıyorum. Sevgiyle kalın lütfen. Bu arada abone olursanız ve de yorum yaparsanız mutlu olurum. Çok teşekkür ederim.